Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in gece hayranlarıyla paylaştıkları en güzel bir kareyle geldim arkadaşlar. İkiliden gelen en tatlı, en özel, en güzel, en samimi paylaşımları, en özel kareleri bir araya toplayıp yepyeni bir video haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.